Bismillahirrahmanirrahim. Ey canını sen bahane senin. Ataşta binmiş Hacı Bekir lohumu bahane. Hoppala. Oh.
Ney bu Hacı Baba yedi?
Bu cücük eti cücük. Oh canını da bak. Oh canını sen lan. Lan yedikçe beynim açılıyor ya. Oh. Oh. Ay canını sen böyle bak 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 bak.
Mumbar yiyor.
Oo. Lan dayanamayayım oğlum, dayanamam. Al. Bak. Canını da almayayım.
Ama bir yerine gitti.
Bak hele bak bak.
Vallahi kuşları da mumbarla besliyordur reis.
Civ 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 cücük eti bu, cücük cücük.
Ney bunun adı?
Bunun adı İlice'ye gideceğim kardeşim. Maraşlı kardeşlerim.
Bak.
Kahramanmaraş'ın Türkiye'nin her yerinden İlice'ye davet edeyim. Cuma Karalar var, fırını var. Orada ataş fırınında pişirtirdim Cuma Karaların bunu ataş fırınında bak. Gözünü seveyim bak hele dayanamayayım ya. Heh. Oh.
Nasıl yiyecek bunu böyle?
Bunu ekmekle, soğanla, biberle, maydanozla ben
Oh.
Yani dedem mi?
bütün kardeşlerimi İlice'ye davet edeyim. İlice güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Gene yüzlerim gülmeye başladı. Yüzlerim gülmeye
Bu dayı neye benziyordu ya? Işıklı Tosun Baba'yı ben Pokemon'da birine benziyordu ya. Pokemon'da hangi karakterdi ya? Söyleseniz oğlum, hatırlıyorsunuz. Pokemon'da bir <laughs> karaktere benziyordu, dur ya. Neydi ya? Balbazar değil lan. Balbazar değil. Böyle taştan bir şey. <laughs> Snorlax. Bir de bir tane taştan bir şey vardı. Ona da çok benziyordu. Snorlax'a çok benziyordu bu arada. <laughs> Taşta Onix miydi ya? Yok ya. Bunun bir de teklisi vardı. Teklisi. Ona da çok benziyor. Bakışları benziyordu ona. Onix'in teklisi vardı yanlış hatırlamıyorsam ya. Ne o? Golem mi? Gragas <laughs> gerizekalı. <laughs> Salak mısın oğlum?
başladı. Bu benim aşağı bahçenin, bu evin nanesi bu. Yağmurlarda yağdı maşallah, sübhanallah. Yağdı işte bu yerli
Ben küçükken bir tane sayfa Gragas'ın Türk versiyonunu atmıştı böyle. Üstünde çay duruyordu. Yoruma Grabbas yazmıştım. Herkes çok beğenmişti, çok sevinmiştim Facebook zamanı. O ne, insanlar beğendi yorumu falan. Ne değişik bir şey. Vay be, çocukluk değişik bir şey ya.
milli nane. Bu evin.
Ne yiyeceğim bugün? Menide neler var? Menüde turşu var.
Bak 3 tane çorba. Çiğ köfte, lahmacun.
Kendi evimizin yapması.
Kendi turşusu.
Bu kendi aşağı bahçamın nanesi bu.
<laughs> Milli nane.
Bu çorba. Mercimek çorbası. Bu mercimek çorbası ilikli gemiyle yapılma. Bu çiğ köfte. Yalnız bu çiğ köfte. Bu çiğ köfte.
Bak, ağız şapırdatmasına iyi odaklanın bak. Işıklı Tosun Baba o sırada yavaş yavaş öğütüyor.
Bu çiğ köfte. Yalnız bu çiğ köfte. Bu çiğ köfteyi Mardin'den getirttirdim. Mardin'den getirttirdim. Bu da Mardin lahmacunu yalnız. Şu çiğ köfteden bir tane atım da gözün olmasın. Hoppala!
<laughs>
Önce kaşığıyla içeceğim zaman kaşığıyla geç geliyor boğazıma. Ben bunları böyle gönülden söyleyeyim.
Kaşığı bıraktı artık.
Bunlar benim duval yemeklerim. Ben şunu bir kafama dikim. Bismillahirrahmanirrahim. Oo.
Oo.
Bende bir hata var. Çiğnemeden yutayım. Bir kabahatim o. Aslında çiğnesem bunu daha rahat olurum ama
Evet bu arada harbiden çiğnese bu kadar yemez bu arada. Harbiden az çiğnemek gerçekten çok yedirtiyor.
çiğnediğim zaman da yemek geç geliyor karnımın içine. Karnım şöyle bak. Oh. Oh, aha bir kase bitti işte. Şuradan bir nanesinden, yerli nane, orijinal. Hah, canınız değin benim. Bak, bademli şeker gibi çiğ köfte. Oh. Adan alım senin bu hale.
Adın alam senin.
Oo. Hop. Ulan kardeşim ben yemeğe başladım mıydı? Devam ederim aynı. Hop böyle ya. Oh. Naneyle böyle. Oh. Hacı Bekir luhum bak bak bak. Hop böyle ya. Hı.
Aniyo.
Dinlenme yok bende. Yemeye başladım mıydı? Şöyle. Oh kazanalım sana.
Bir yerde bak çiğ köfteyi düşürüyor.
Bahane. Yiyen dölüyü yemeyen dölüyü.
Yi kardeşim yi.
Bu çiğ köfte damağıma var ya zerre kadar değmiyor. Bak şöyle. Aha şöyle bak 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 bak. Vay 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 vay. Hacı Bekir lohumu bu. Hacı Bekir lohumu bu. Cücük eti gibi. Oo.
Kadan alım senin bahane. Böyle bahane oh.
Ama harbiden adam yemek için doğmuş. Harbiden yani hakkını veriyor yemeğin.
Bak bak.
Kral ya.
Bu çiğ köfte işte, bu çiğ köfte bak. Bak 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 bak. <laughs> Ya ben canınız senin bahane. Bu
Kaçanın kurtuluşu yok Hacı Baba havada.
Dur şimdi lahmacun nasıl yiyecek? İkinci çorbaya geçti.
mübarek şöyle yağdı. Yağdı. Oo. Oo, lahmacuna başlayayım. Lahmacuna da başlayayım, lahmacuna. Gözüm var bir taraftan. Hı.
Hacı Baba ne yaptın ya?
Bu iş böyle.
Yarım lahmacunluk bir ısırımlık oldu ya.
Evet, bir ısırımlık. Tuzlayın. Şimdi
İzleyicilerimiz diyor ki Hacı Baba az yesin, yavaş yesin diyorlar.
Hacı Baba yemeğe başladı mıydı?
Hacı Baba harbiden Hacı Reis.
Ha şöyle lahmacunu bir küçün kafasından aşağı. Oo.
Oo kardeşim ya. Çorba içmi. Bak şu an ağzı kurudu, çorba içer.
Tut
Ahmet'e hoş geldin.
gümeyim Allah'ın izniyle, tut gümeyim. Beni sevenler
Düşünsene oğlum, seni havaya almış sallıyor böyle Işıklı Tosun Baba.
tut gümeyim Allah'ın izniyle, tut gümeyim. Beni sevenler devam etsin izlemeye. Ben Işıklı Tosun Baba. Sizleri seviyorum. Ülkemi seviyorum. Bayrağımı, vatanımı, devletimi, milletimi.
Bak Işıklı Tosun Baba'nın size bir videosunu açacağım. Işıklı Tosun Baba tepsi miydi? <laughs>
Ananı da saldım evden bu. Oğlunun yanına gitti. Mal deliye kaldı. Oy kadan alım senin kadanı. Oy. Hacı Bek.
Sadece bir şey göstereceğim.
Ne göreyim mi sen kuzu etinden bu? Oo. Ulan yiyen dölü yemeyen dölü ya.
Yi kardeşim yi.
Oh. Cücük eti bu cücük.
<laughs> Tepsiyi de içmeye başlıyormuş. <laughs> Mukice hoş geldin. Bak 3 dakikada.
Evde kimse yok bu.
Yiyen de bu. Bu gulu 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 gulu. Vallahi gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu.
Gulu. Oh. Oh. Bu fıstık ezmesi mi bu? Bu var ya. Bu tava. Domatesi yerli, biberi yerli. Eti yerli. Ondan sonra her şey bunun yerli. Bunun içine kuyruğunu da koydum. Elimle yaptım bunu ben.
Tepside Tosun yazıyor oğlum. Sağlam müşteri.
Onu da yiyeceğim.
Tanıyorlardır yani Tosun Baba'yı.
Tavaları pişirmişem. Tavaları da karnıma düşürmüşem. Tavaları pişirmişem.
Tartarız hoş geldin.
Tavaları karnıma düşürmüşem. Yiyen de ölüyor kardeşlerim. Yemeyen de ölüyor kardeşlerim. Aklınızı kullanıcıysan, beyninizi çalıştırıysan. Gulu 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 gulu. Ben bunu gönülden yapayım, gönülden seveyim. Oh, bitti baldıra baldıra. Oh, canını seveyim senin. Gulu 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 gulu. Bu Hacı Bekir lohumu. Oh.
Oğlum reis harbiden bunun için doğmuş bu arada ya.
Lan. Bu var ya benim aşkım aşkım aşkım. Oh kadan alım senin. Buna Hacı Bekir lohumu derler. Çatalından nerede bekleyeyim? Çatalda kalmadı, ekmekte kalmadı, tavada kalmadı. Oldu ya.
Bak size şaşıracağınız bir video açıyorum. Öyle şey yapıyorsunuz, bekle. Işıklı Tosun Baba
Dil zaten bilim
Bol bol ekmek.
Diyor. Ekmek önünüzde. 5 yiyorsun.
Günde 5-6 somun yerim.
<laughs> 5-6 somun.
5-6 somun.
Somun ne? Bütün ekmek mi?
Tüm ekmek.
Ha? Ondan
Işıklı Tosun Baba'nın gençliğine bakın.
sonra vücut böyle eline şişiyor. Sizi bu hale getiren ekmek, sizi bu hale getiren meyveler.
Ya.
İstediğiniz kadar paça için ama
Bak
Bak.
tek başına içeceksiniz. Yanında turp yiyin, yanında ne bileyim ben şunu yiyin, yanında soğan yiyin ama ekmeği kaldırın, bakın nasıl iyileşiyorsunuz. Bu bir. Onu söylüyorum. 6 somun ekmek yiyor, ondan sonra ben nasıl yiyeceğim? Ekmek sizi acıktırıyor. Ekmeğin içindeki maddeler hem
Bak şimdi <laughs> bu videodan sonra şu gelir. Işıklı Tosun Baba aile yemeği miydi? Neydi? Bir ailesiyle bir yemek yiyorlardı ya.
Adam neşe saçıyor ama bu arada ya. <laughs> O ne lan? <laughs> Reis.
Gel beni takip et. Gel. Su sporlarına devam. Gel.
Torunlarını gezdiriyor lan kral ya.
Spora devam.
<laughs> Tam tur atmıyor. <laughs> Değil mi? Bilerek yavaş yavaş dönüyor yarıdan.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Reis parkta oturdu.
Hoş geldin kardeşim, hoş geldin adam.
Battalı cuma günü alıyorum.
Ben bazımı severim. Maraş'ımızı. Kahramanmaraş. Beni tanıyor musunuz siz? Işıklı Tosun Baba. Biraz sonra beni izlen. Verin bakalım, verin. Bak bak. Bak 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 bak. Göreyim mi bak. Malı lezzetlendir. Severek pişireceğim bunu. Bu bir sevda. Vay vay vay. Ha şöyle.
Reis sporu yaptı, yaktığı kaloriyi yiyor. Aa, kardeşim anladın?
Al. Hayır şöyle yapabilirsin. Usta al bunu. Ha şöyle. Göreyim mi? Şöyle gitti bazına. Gel usta şöyle gel.
Maşallah. Ne ettin Hacı?
Şuraya yatırım.
Oo. Ne ettin Hacı Baba ya? O ne öyle ya? Maşallah maşallah.
Çok rüzgar var ya.
Der ki. Bak bak göreyim mi sen kuzu ciğerini bak. Al şunu ye bak. Bunu.
Vallahi var ya bu.
Parkı harbi kokutmuştur bu arada. <laughs>